Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox nasıl giriyorum dersiniz, VPN'le tabii ki de. Herkes soruyor nasıl giriyor, nasıl giriyor, bu da cevap olsun. Neyse şimdi oynayacağımız oyunu seçelim. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü böyle edit yapıyordum ve okullar açıldı biliyorsunuz. Video yapmaya zamanım kalmıyordu. Öğretmenler ödev falan veriyor. Yani devam etmeye çalışacağım. Bir de kayıt programı da bulamıyordum. Yeni buldum bir tane. İsteyenlere söylerim adını. Yorumlara yazarsınız. Neyse boş yaptık fazla. Şimdi geçelim. Ne oynasam? Allah oyun bulamıyorum ben. TSB oynayalım bugün. Çünkü TSB videosu kanalda bir tane var. O da Allah'a emanet. Başka hiç yok. Eğer ping falan çıkarsa, internetim giderse bilin ki VPN'dendir. Bir de yani video kaydediyorum. Daha da büyük sıkıntı yani. İyice internet gidebilir. Tamam, oyun açıldı. Bu arada Roblox'un canıymış bu karakterler falan böyle üstte. Oyun yeni açıldı şimdi biraz takılıyor. İnternet yine kötü çekiyor arkadaşlar. Ama düzeldi biraz. Biraz. Yeni combo öğrendim de yapması aşırı zor. Böyle bir şey. Havaya atıyorsun adamı. Vuruyor falan. Böyle combo. Aslında iyi bayağı ama çok zor combo. <laughs> Combo aslında biraz da kolay oluyor yani. Bayağı yapak kolay olur. Ama komboda şöyle sıkıntılar var. Mesela göstereyim. Öyle internetiniz gittiğinde falan böyle bu havaya kaldırma olayını yapamıyorsunuz. Veya böyle havaya kaldırıyorsunuz. Mesela tutturamıyorsunuz bu ikinci skill'i. <laughs> Ne oluyor?
Bak, tutturamıyorsunuz bazen böyle. Veya mesela adamla böyle dövüş halindesiniz. Dövüşürken mesela burada gelsin. Tam olmuyor bazen. Biraz stresten. Çünkü bazı oyuncu bile ez falan yazıyor. Mesela arkadaşınızla vs atıyorsunuz. <laughs> Hiç olmuyor. Genelde böyle vs atarken şu sıkıntılar çıkabilir. Evet. Mesela diyelim arkadaşınız böyle Nihal açtı, ne yapacaksınız onu da göstereyim. Geç Nihal arkadaşım yok. Ezilmiş kaya atarsa kaçması çok kolay. Dördüncü skill biliyorsunuz gelen karşı güçlere göre şey oluyor böyle. Ama karşılık oluyor kendi savunma gücü. Benim yapalım. Bu mesela size atamıyor veya gelip buradan sonra bu size atamıyor. İlla bu skill'ler olması gerek değil yani. Başka karakterin de skill'ler olabilir. Mesela ne diyeyim. Bu geldi mi bu arada? Bakmak istemem gelmedi sanırsam değil mi? Aynen. Mesela dileğim ne olsun? En güçlü kahraman. Yani Saitama. Ve geldi size normal saldırı attı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadardı. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.